Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre Şahin, gayrimenkul danışmanıyım. Bugün size Yeşilkent'te çok güzel bir villanın tanıtımını yapacağım. Denize çok yakın mesafede bulunan villamız geniş bahçeli arkadaşlar. Gerçekten güzel bir villa. Daha önce çekimini yapmıştım ancak bahçe düzenlemesi dahil tamamen bitti şu an. O zaman biraz eksikler vardı. Şu an tamamen bitti. Gerçekten mükemmel bir villa. Hepinize iyi seyirler. Giriş kapımız buradan arkadaşlar. Girdiğimizde hemen sol tarafımızda güzel bir bahçe alanımız var. Burada da güzel bir salondan çıkabileceğimiz bahçe terasımız var. Burasını isterseniz camla tamamen kapatabilirsiniz. Araç girişimizde, garajımızda burası istenirse üstü kapatılabilir ama güzel bir görüntü olmayacaktır o zaman. Açık kalması daha iyi. Zaten sakin bir mahalledeyiz arkadaşlar. Yeşilkent denize yakın ve sakin olarak bilinen bir yer. Bitişik nizam, müstakil girişli güzel bir villayı tanıtacağız. Arka bahçemiz gayet geniş, kullanışlı. Güzel bir bahçe. Bu çamlar 1-2 sene sonra büyüdüğünde tamamen burayı kapatacaktır. İstenirse bu duvar diplerine de çam dikilebilir. Galiba limon ağacı. İstenirse havuz yaptırılabilir arkadaşlar. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı geniş bir ev. Metrekaresini de tek tek ölçeceğiz. Giriş kapısından girdiğimizde güzel bir antremiz var. Giriş kapısının karşısında mutfağımız, sağ tarafta yukarıya çıkış merdivenlerimiz ve solda da salonumuz var arkadaşlar. Merdiven altı yine lavabo olarak değerlendirilmiş. Mutfak kısmından devam edelim. Geniş bir mutfağımız var. Mutfaktan yine bahçeye çıkışımız mevcut. Bu arada videoların daha profesyonel gelmesi için kendimi geliştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Giriş introları, video sonu introları elimden geldiği kadar geliştirmeye çalışıyorum. Hep beraber video çeke çeke öğreneceğiz. Bu zaman zarfında biraz görsel olarak sizi rahatsız edebilirim. Hepinizden şimdiden özür dilerim.
5.12'ye 5.12'ye çok geniş bir salon burası. 5.12'ye 7 metre çok geniş bir salonumuz var arkadaşlar. Otomatik panjurlu. Ön taraf komple cam yapılmış. Ev doğu cepheli, çok güzel güneş alıyor. Şu an hava kötü olabilir ama gayet güzel güneş alıyor. Buraya da artı bir cam konularak daha fazla gün ışığından yararlanılmaya çalışılmış. Hemen şuradan. Güzel bir televizyon ünitemiz var. Şık bir televizyon ünitemiz var. Tek beğenmediğim yer şuradaki renk. O da değiştirilebilir. Gerçekten güzel, şık bir televizyon ünitemiz mevcut. Şuradan ışıkları yakalım. Ama buranın ışığı yanmadı. Büyük ihtimal yukarıdaki şarteli kaldırmamız lazım. Evet. Merdiveni tekrar göstereyim. Yukarıya çıktığımızda hemen sol tarafta güzel bir dolap yapılmış. Kullanışlı olmuş. Altta da makine yerimiz var. Toplamda bu katta 3 adet odamız, bir de banyo lavabomuz mevcut. Merdivenin hemen karşısında geniş kullanışlı bir odamız var. Burası da 5 metreye 3 metre güzel bir oda. Buradan balkona çıkışımız var. Aynı zamanda diğer odadan da çıkışımız var. Ben oradan göstereceğim. Şöyle tekrar bir geniş açı göstereyim. Sağ tarafımızda da ebeveyn banyolu odamız mevcut. Burası da 5 metreye 5 metreye 3 metre geniş bir oda arkadaşlar. Burada ayrıyetten kullanışlı bir ebeveyn banyomuz mevcut.
Ve burada da yine kullanışlı bir banyo lavabomuz var. Uzay mekiğine binmiş gibiyim. Türk filmlerindeki uzay mekiği gibi her yer ışık. Ama güzel olmuş. Çok şık olmuş. Aslında salona da bu ledlerden kullanılabilir. Ve bu kattaki son odamız arkadaşlar. Burası da geniş bir oda. 3 metreye yine 3 metreye 5.50 kullanışlı bir odamız var. Diğer taraf açılıyor. Orayı kapattık. Sadece burayı açacağım. Geniş bir de balkonumuz var. Gayet geniş, kullanışlı, güzel bir balkonumuz var arkadaşlar. Önümüzdeki yol da çok geniş. Yani ferah bir sokağı var. Genelde buradaki evlerin hepsi dar sokaklara bakıyor. Ama bu geniş bir sokağa bakıyor. Bu arada bunlarda da otomatik panjurumuz mevcut ara camlarda. En üst katta da bir odamız, bir banyo lavabomuz, bir de terasımız var. Yine güzel bir banyo lavabomuz mevcut. Şık, kullanışlı. Ama şu ledler gerçekten çok hoşuma gitti. Bir duvarla sıfır olması daha da güzel gösteriyor. Ve onun yanında da bu evin en geniş odası mevcut. 6 metreye 4 metre geniş bir odamız var arkadaşlar. Aynı zamanda şurada da bir dolap alanımız mevcut. Gerçekten fonksiyonel güzel bir dolap buraya yapılabilir. Ve son olarak da terasımız.
Geniş bir terasımız var arkadaşlar. Kullanışlı bir terasımız var. İstenirse üstü kapatılabilir. Genelde çevredeki bütün villalar üstlerini kapattırmış. Şöyle göstereyim tekrardan. Hava kapalı ama villamız güzel. Villamızı izlediğiniz arkadaşlar, Gimbal'ın şarjı bitti. Bu yüzden görüntü biraz titreyebilir. Yeşilkent'te güzel bir villa tanıttık. 4+1 ayrı mutfaklı, denize çok yakın, 1 milyon 850 bin TL satış fiyatıyla şu an satışta arkadaşlar. Alıcısını bekliyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.